Mayıs iki bin yirmi beş yeni teknik, ee, çarpık fren. Çarpık fren. Gazı kapat. El avucu yarım santim kaldırmak suretiyle gazı kapat. Önce arka fren, peşine ön fren, tekrar arka fren. Bir es veriliyor, bir bekleme yapılıyor. Bu bekleme bir saniye olabilir, yarım saniye olabilir. Duruma göre saniyenin üçte biri olabilir. Daha sonra ön fren sonuna dek kullanılıyor. Arka fren, ön fren, arka fren, bir es, bekleme ve tekrardan ön fren sonuna dek kullanılıyor. Arka, e, gazı kapat, arka fren yüzde altmış gibi, kitlemeyecek bir oran yüzde altmış gibi, ön fren yüzde altmış gibi, peşine arka fren kitlemeye yakın, kitlemeyecek bir orana dek sıkılıyor. Orada bekleniyor. Burada bir es veriliyor, bekleme yapılıyor. Daha sonra ön fren yüzde yüze tamamlanıyor. Sonuna dek sıkılıyor. Bu buradaki S e, bilgisi e, bir başkası tarafından eklenmiştir tekniğe. E, yani ön fren, önce arka fren yüzde altmış, ön fren yüzde altmış, peşine arka fren kitlemeye yakın, kitlemeyecek olan, kitlemeyecek bir noktaya kadar sıkılıyor. Orada bekleniyor. Bir es veriliyor, bir bekleme yapılıyor. Daha sonra sonuna dek kullanılıyor. Duruma göre bu teknik hızlı da, agresif de kullanılabilir. Duruma göre yumuşak da kullanılabilir.